Merhabalar arkadaşlar. Şu an Romanya'nın dağlarını, dağ paslarını geçiyoruz. Gelişli gidişli yollar var.
Çok güzel yemekler valla. Daha biz Almanya'dan beri, hatta Almanya'da bile böylesini görmedik. Değil mi Levent abi?
Ab- Abicim ben bu yolu otuz senedir gidip geliyordum. Son on on beş senedir gidip gelmiyorum. Romanya'ya da daha önce geldim, ettim. Şimdi e, şeye yani e, Avrupa yakasına İngiltere'den geçtikten sonra hep karşılaştırma yapıyorum. Bütün ülkeler geriye gitmiş. Mesela Macaristan belki yolları daha düzelmiş falan falan ama hizmetler, pislik başladı. Hiç pislik olmayan yerler pislik olmuş. Sadece e, bunca ülke bence geriye gitmiş. Geriye gitmemiş gibi gözüküyor ama geriye gitmiş. Sadece Romanya ilerlemiş. Şimdi Romanya'da bu, bu, bu ülkelerin içinde en fakiri falan gözüküyor. Ama yol daha işinde başındayız. Yani aralarda tabii çok daha kötü olabilir. Ee, bilmiyorum. Şimdiki kanaatim Romanya'nın o zamanki küçücük yollar, pis insanlar, e, turiste gelenlere iyi muameleler yok ve falan. Ama şimdi gayet iyi, tertemiz. E, en güzel yol restoranlarını burada gördük. Şimdilik çok güzel her şey.
Teşekkürler.
Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu an Viyana'ya yaklaştım. Asvinak bir Rastplatz'ta duruyorum. Şimdiye kadar rahat geldim. Macaristan'a fazla kalmadı. Orayı da geçtim mi bir videoda paylaşacağım.
Evet, şu an yirmi üç Mayıs saat on bir Szeget'teyiz. Ee, Tesla Süperşarj için durduk. Bu Macaristan'daki süperşarjlar genelde e, A V M'lerinin otoparklarında oluyor. Yan tarafta büyük A V M'ler var. Girip yemeğinizi yiyip e, alışverişinizi yapabilirsiniz. Buradan Röszke sınır kapısına devam edeceğiz. Şimdilik sınır kapısı boş gözüküyor. Oradan da bir güncelleme gönderirim. Evet, şu an e, Röszke Horgos sınır kapısındayız. E, Buradaki sınır geçişinde herhangi bir bekleme yok. Her yer bomboş. Sadece uzun bir tır kuyruğu vardı. Onun dışında araçlar için herhangi bir bekleme bulunmuyor. Sol taraf müsait gibi. Bizden önce şu an iki araba var sanırım. Bakalım kaç dakika bekleyeceğiz. Evet, şu an Belgrad'a yaklaştık. Eğer E N B cihazı alırsanız Sırbistan girişinden ya da online sipariş etmişseniz bu şekilde sıra beklemeden bizim aynı H G S, O G S sistemleri gibi geçişinizi yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şeyle de uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bu da küçük bir öneri.
Şu an arkadaşlar Macaristan'dayız. Macaristan Budapeşte yirmi altı kilometre var. Burası bayağı tıkanıyor. Çok yavaş ileri gidiyor. Bilginiz olsun. Güle güle.
Merhabalar tekrar. Şu an Sırbistan Belgrad şehrindeyiz. Buradaki süper şarjörlerin ücretsiz olduğunu daha önce duymuştum. Ama şu an e, tecrübe ediyoruz. E, herhangi bir ücret ödemeden Tesla'nızı burada şarj edebilirsiniz. E, Ava Shopping Park diye geçiyor burası. Bayağı e, bizim Türkiye'deki dinlenme tesislerine benziyor. Biraz etrafı göstereyim hızlıca. Şöyle büyük bir yer. Burada yaklaşık altı yedi tane e, Tesla şarj istasyonu var. Genelde müsait oluyorlarmış. İnternetten baktığım kadarıyla. Burada Starbucks var. Diğer farklı restoranlar var. Hem yemek yiyebilirsiniz hem de aracınızı ücretsiz şarj edebilirsiniz. Herkese iyi yolculuklar. Şu an Belgrad'da mola verdiğimizde fırtınaya yakalandık. Dışarıda çok şiddetli rüzgarla birlikte dolu, dolu yağıyor. Bakalım ne kadar sürecek, umarım çok fazla hasar almayız. Tekrar merhabalar. Şu an Aleksinac Tesla Süper Şarjör istasyonundayız. Buradaki bu uyarıyı hepinize paylaşmak istiyorum. Lütfen dikkat edin. Bizi bayağı güldürdü bu. Burası Sırbistan'daki son şarj istasyonumuz. Ee, iki şarjla Sırbistan'ı geçebiliyorsunuz. İkisi de ücretsiz. Bir sonraki durak Sofya olacak. Bakalım Kalotina sınır kapısında bizi neler bekliyor.
Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Şu an Romanya sınıra yakınım. Mol Petrol'una geldim. Ee, aslında diyeceğim buydu. Ee, Sıla Yolu ekibi bana bugün çok yardımcı oldu.
Şimdi e, arabanın motor yan, lambası yanmaya başladı. Ben e, hemen Sıla Yolu grubuna pro- problemini e, izah ettim, gösterdim. Ve çok, çok sağ olsun bana birkaç dakika içinde mesaj attılar. Dediler ki yakınında bir bizden Türk bir tamirci var. Onun yanına gidebilirsin. Sana acil bir durumda yardımcı olur. Gerçekten de oldu. Ee, tekrardan e, yineden teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun. Ya işte böyle. Şimdi e, çok şükür araba şimdi geri sağlam oldu. Yola çıkabiliyorum, devam. Merhabalar, iyi akşamlar. Şu an gidişli gelişli yollarda gidiyoruz. Sibiu'ya doğru. Yolları bayağı virajlı. Yağmur da yağdı. Yollar ıslak. Ama dikkatli gidiyoruz. Yavaş yavaş. Yeter ki sağlam varalım.
Evet, merhabalar. yirmi üç Mayıs saat akşam sekiz. Sırbistan Bulgaristan arasındaki Kalotina sınır kapısına geliyoruz. Gördüğümüz kadarıyla herhangi bir bekleme, yoğunluk yok. Yollar açık, hava güzel. Herkese iyi yolculuklar.
Merhabalar arkadaşlar. Şu an Romanya'nın dağlarını, dağ paslarını geçiyoruz. Gelişli gidişli yollar var. Hava açık. Çok şükür. Hiçbir sıkıntı yok. Yol çalışmaları yapıyorlar birkaç yerde. İşte kayalar, düşen kayalar var. Onları bağlıyorlar. İki yer gördük şimdiye kadar. Bakalım inşallah önümüz açıktır. İyi yolculuklar dilerim.
Şu an Almanya'ya girmek üzereyiz ama bir yol çalışmasına denk geldik. Yarım saattir bekliyoruz.
yirmi dört Mayıs saat on üç on beş Bulgaristan Türkiye sınır kapısındayız. Şu an burada üç dört araçlık bir yoğunluk var. Çok fazla sürmeyecek sanırım. Kapıkule'de de benzer bir kolaylıkla geçeceğimizi umuyorum. Herkese iyi yolculuklar.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Ruse'deyiz.
Rusya mı?
Ruse. Ruse Köprüsü'ndeyiz. Oradan geçiyoruz şu an. Hava yağmurlu ve yollar boş.
on beş dakikadır bekliyoruz. Biraz sürecek gibi. Sadece iki kapı açmışlar. İki kapıdan geçiliyor sadece.
İyi akşamlar arkadaşlar. Şu an Edirne Kapı yolundayız. Romanya üzeri geldik. Bulgaristan'dan şimdi Edirne kapısına kırk kilometre kaldı. Yollar şu şekil, bomboş. Biraz hız da yapabilirsiniz. Villalar falan da yok. Hepsi bu. İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Şu an Bulgaristan'ın çıkışındayız. Trafik az. İyi akşamlar. Sınır kapısına geldik arkadaşlar. Bomboş. Çok güzel. Hızlı geçiş var. İyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz de şu anda Avusturya'ya girmek üzereyiz. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Anıl kardeşim, sen Türkiye'ye kavuştun. Darısı bizim başımıza inşallah. Yolda olan herkese hayırlı yolculuklar dileriz. Merhaba arkadaşlar. Biz Avusturya Graz'a doğru gidiyorduk. Ancak otobanda çalışma olduğundan yol kapalıymış. Şu anda bizi bir ara sokaktan, yani ana, farklı bir alterden göndermeye çalışıyor. Bizi bunu takip ediyor şehir içinde.
Şehir içinden, köylerden falan.
Burası Graz'a doğru giden bir yol. Şimdi Avusturya'daki gişeden geçiyoruz. Bekle bizi, Türkiye'ye geliyoruz. Arkadaşlar heyecan çok sardı vallahi. Babamı, annemi, kardeşlerimi, yeğenlerimi çok özledim.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.